Evet. Arkadaşlar üç, üç diyeceğiz. Ee, permission diyeceğiz. Yani izin. Tamam mı? Permission dediğimiz şey izin. Ee, izin isterken hangi modalları kullanacağız? İzin isterken nasıl cevap vereceğiz? Şimdi e, bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Yine burada üç tane modalımız var. İzin isterken kullanacağımız can, may ve yine could şeklinde üç modalımızı kullanacağız. Peki bunlardan sonra izin istiyoruz. Şimdi izini kim ister? Kendi adımıza isteriz ya da kendimiz adına isteriz. Ya çoğulsunuzdur ya tekilsinizdir. Dolayısıyla öznemiz I ya da we olacaktır izin isterken. Bundan sonra verb bir şeklinde devam edecektir arkadaşlar. Ee, şunu tekrar hatırlatıyorum. Can ve could. İlk öğrendiğimiz yetenek anlamları vardı. Can present anlam katıyordu. Could past anlam katıyordu. Burada öyle değil arkadaşlar. Tamam mı? Burada öyle bir şey söz konusu değil. Burada can, may, could, az önce öğrenmiş olduğumuz can, could, would, will, bunların hepsi present şeklinde düşüneceksiniz. Cümle başında kullanıldıkları zaman izin cümleleri zaten kendisini belli eder arkadaşlar. Yetenek bildirmez. Mesela ee, can we go to cinema this weekend? Ne sordu? Bu hafta sonu sinemaya gidebilir miyiz? Çünkü gidebilir miyiz? Öznemiz we olduğu için çoğul. Ee, cevaplarımız genellikle şu şekildedir. Yes, sure, of course, why not, neden olmasın gibi. Tamam mı? Bu şekilde cevaplarımız vardır. Ee, olumsuz cevap verirken de no, not at all ya da never, daha sert bir ifade, asla gibi olumsuz cevap verirken de böyle kısa ifadeler kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, bir örnek daha yazalım. Nereye yazalım? Yer yok. Bir ekran görüntüsü alalım arkadaşlar.
Aldık sir.
Aldık. Şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki may I go, may I go demeyelim de may I hang out with my friends şeklinde. May I hang out with my friends? Ne diyeceğiz arkadaşlar buraya? Anlam olarak. Arkadaşlar. Hang out, hang out.
Arkadaşlarımla takılabilir miyim?
Aynen, aynen öyle. Arkadaşlarımla takılabilir miyim şeklinde bir izin istiyorsunuz sevgili gençler. Ee, ne olacak biliyor musunuz? Hang out with bizim takılmak anlamına gelen, yani dışarıda vakit geçirmek, arkadaşlarınızla vesaire. Takılmak anlamına gelen bir phrasal verb'ümüz olacak. Phrasal verb ne demiştim? En az iki kelimeyle oluşur. Biri fiildir, diğeri preposition'dır. Burada fiilimiz hang fiili, out, preposition, with preposition. Bu şekilde uzunla, uzunlamasına bir fiil oluşturuyorlar. Takılmak anlamına geliyor. Yine bir izin söz konusu. Arkadaşlarımla takılabilir miyim? Cevaplarımız yes, sure, why not, certainly ya da olumsuz, sorry, you can't, işte you may not gibi olumsuz cevaplar verebiliriz arkadaşlar. Evet, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı sir.
Evet. Evet.
Yani may'in de katmış olduğu anlam kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Hepsi e, ebilmek diye çevirirseniz Türkçe'ye, izin de olsa, yetenek de olsa, işte e, rica da olsa ebilmek diye özneye göre çekimliyorsunuz. Tamam mı? Can I yapabilir miyim? May we yapabilir miyiz? Could we yapabilir miyiz? Hepsi aynı. Ebilmek şeklinde çevirirseniz hiçbir problem yaşamazsınız. Direkt gördüğünüzü, okuduğunuz cümleyi çevirebilirsiniz. Tabii bilinmeyen kelimelere sözlükten bakmak kaydıyla. Anlamını bilmediğin kelimeyi zaten çeviremezsin. Yine bir ekran görüntüsü alalım arkadaşlar.
Aldık sir.
Aldınız. Güzel. Ee, gençler daha konumuz çok uzun aslında. Ee, ama çok da sıkıştırmak istemiyorum. Bakıyorum şöyle anlatmadığımız bir yer var mı? Tamam. Birkaç daha örnek yazacağım bununla ilgili. Şimdi izin istemeyi öğrendik, tamam mı? Can, may ve could'la beraber I ya da we öznelerini kullanarak izin istemeyi öğrendik. Bir de izin verme ya da izin vermemeyi öğrenelim. Mesela e, burada da izin verirken ya da vermezken may ya da can kullanacağız yine. Could kullanmıyoruz. Çok tercih etmiyoruz arkadaşlar. Olumsuzlarında da may not ya da cannot şeklinde yapacağız arkadaşlar. Ha, şöyle bir şey yoktur. Kısaltma yapmaya çalışmayın. Mayn't diye bir şey söz konusu değildir. Ama can't var. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Mayn't diye bir kısaltma söz konusu değil. Ee, arkadaşlar şimdi bakın. Bir cümle, soru yazalım. Can I e, eat some chips? Biraz cips yiyebilir miyim şeklinde annenizden izin istiyorsunuz. Tamam mı? O da diyor ki yes you can şeklinde uzun cevap da verebilirsiniz. No you can, şey kısa cevap da verebilirsiniz. Devamını da getirebilirsiniz arkadaşlar. No you cannot şeklinde olumsuz cevap da verebilirsiniz. Bu soru olmasa bile bir ekran görüntüsü alalım arkadaşlar. Soru mesela burada can I eat some chips sorusu olmasa bile e, siz bir şeyler için yine izin verebilirsiniz ya da vermeyebilirsiniz. Şimdi onları söyleyelim. Aldınız ekran görüntüsünü.
Aldık.
Mesela şöyle ifade edelim bakın. Ee, she may bring her friends ya da you diyelim. She biraz tam olmayabilir. You may bring her your friends diyelim buraya da. Your friends to home. Sen arkadaşlarını eve getirebilirsin dedik değil mi arkadaşlar? Bring getirmek fiili, may ebilmek demiştik zaten. Sen arkadaşlarını eve getirebilirsin. İzin verdiniz. Ortada hiçbir soru yok. Değil mi arkadaşlar? İzin isteme söz konusu değil falan filan. Ama siz yine de izin verdiniz. Ya da şöyle bir şey olsun. He cannot go out tonight. Bu gece dışarı çıkamaz. Ne yaptınız? İzin vermediniz arkadaşlar. He cannot go out tonight. Anlaşıldı mı cümlelerimizin nasıl olduğu? İzin verirken ya da vermezken de may ya da can tercih ediyoruz. Olumsuzları may not, can'in olumsuzu cannot ama can'in kısaltması da var can't şeklinde arkadaşlar. Evet. Buranın da ekran görüntüsünü alırsanız size katkısı olur.
Aldık sir.
Aldık.
Güzel. Ee, obligation necessity var.
Oralara geleceğiz ancak
Modal'lar daha ne, e, ne kadar sürer hocam?
daha tahmini olarak ne kadar sürer Halil, biliyor musun?
Tahmini.
Vallahi daha çok sürer ya. Çünkü çok detay var ya modal'lar konusunda. Ne söyleyeyim? Bir on ders falan sürebilir. Hani soru çözümleriyle beraber on beş ders falan filan çözebilir diye, şey sürebilir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar.
Anladım hocam.
Şimdi e, şey söyleyeceğiz. Shall diyeceğim ya. Shall'den bahsedelim. Yani çok sorulmuyor ama yine bunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Ee, şöyle shall I şeklinde arkadaşlar daha çok karşımıza çıkacak, tamam mı? Shall I ne olsun? Ee, sing a song. Shall I sing a song? Ne diyor sizce burada? Ne diyor biliyor musunuz? Şarkı söyleyeyim mi? Yani bir teklifte bulunuyor aslında. Tamam mı? Şarkı söyleyeyim mi? Yani buna e, kısaca offer, parantez içinde offer diyebilirsiniz. Teklif cümlelerinde kullanılır. Ancak e, çok fazla sorulmuyor. Çok e, nadiren karşımıza çıkacaktır shall bu anlamıyla. E, şarkı söyleyelim mi? Söyleyeyim mi? O da diyecek ki yes, sure, yine kısa cevaplar. Certainly, kesinlikle. İşte great idea, harika fikir gibi ifadelerimiz olacak. Ya da mesela ne olsun? Shall we uh, shall we go to concert? Konsere gidelim mi? Gibi bir teklif arkadaşlar. Ee, daha bunlarla ilgili aslında çok modal'ımız var. Az tekliflerle ilgili. Bakıyorum onun ileride geleceğiz büyük ihtimalle. Şu an burada aynen. Oraya ileride geleceğiz arkadaşlar. Suggestion bölümünde geleceğiz. Ama shall'i burada vermiş. Ben de yüzeysel olarak bir anlatayım dedim. Ee, bu kadar. Buranın da ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Suggestion konusunda tekrar shall'den bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar.
Aldık.
Evet gençler, bugünlük bu kadar yeter. Ee, ders kaydımızı durduralım.